Oh, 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 oh. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Ben Metehan'ı öldüreceğim. Şimdi şuradaki fotoğraftaki
Vid- videodan sonra en güzel uçağı kim yaparsa o onu bununla vuracak.
fotoğraftaki fotoğraftaki şeyi vuracağım.
Aa, fotoğrafımı vurdu. Evet arkadaşlar, şimdi kağıt uçak yarışması yapacağız.
Metehan'ı vurdum.
Eşyalarımız makas, yapıştırıcı makas, işte normal bir kağıt.
Bir de bir tane tabanca. Aa.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeden yarışımıza başlayalım.
Aras ne yapıyorsunuz?
Hadi başla.
Ne yapıyorsun? Ne video çekiyorsun?
Özel hareket.
Evet, artık başlayabilir miyiz?
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Ne?
Başladık.
Ne video çekiyorsun?
Kağıt uçak yapıyoruz.
Abi.
Hani? Hı.
Evet arkadaşlar.
Vakit geçsin diye konuşacağız.
Ben çok güzel bir şey çiziyorum.
Bu uçak yapacağız.
Ay bir şey.
Uçak yapıyoruz tabii ki yine.
Aras on beş dakika yarım saat sonra gidelim mi?
Neden?
Bilmiyorum ki annemler de gelir ha.
Ben gitmeyeceğim.
Aras sonra anneme sorarız belki.
Evet arkadaşlar, şimdi uçağımızı yapmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aras'ın şeyin kolundan yapamıyorum ben.
Şöyle ben uçağımı efsane bir şey yapıyorum.
Benim uçağım kısa sürecek Aras'tan.
Efsane bir efsane.
Ne yapayım?
Efsane bir efsane bir şey olmasını
Evet.
Ne yaptınız bu kadar oyuncağı?
istiyorum.
Evet, posta kutusuna çevirdim ilk önce uçağımı.
Ben de ilk önce şöyle.
Benim uçağımın adı Hastır. Aras biliyor.
Benimkisi de Bas. Benimkisinin adı Master, Buster kanka.
En son uçuracağız uçaklar, uçakları yaptıktan sonra.
Evet uçuracağız.
Bir dakika. Ne yapayım bir şey soracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben böyle geçiyorum.
Evet, şimdi burayı kesi, kesiyorum benim uçağımdan.
Bak.
Ha ha ha, kesiyorum. Senin makas, senin de makasın var, alo.
Farkındayım. Farkındayım.
Evet arkadaşlar, benim uçağım az kaldı.
Benimkisi de çok ama çok ama çok ama çok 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 az kaldı.
<laughs> Benim uçağım.
Benimkisi daha güzel.
Aras benim uçağım biliyor okuldan.
Evet biliyorum.
Başka uçak modeli bilmiyorum ben.
O yüzden sadece Haster yapıyor.
Ne yapayım?
Kendisi Buster.
Evet
Master Trucks.
Aras bağırma bak, e, şeyin babasının dersi var bak.
Master
Evet arkadaşlar.
Master Trucks, Master Trucks, M C Master.
Ya çok dikkat işi istiyor ya benim uçakta.
Rox, Rox, Rox. Benimki de.
Kesiyorum.
Şunu şöyle yapayım.
En zor kısmına geldik ya.
Sonra böyle yapayım.
En zor kısmı çok zor.
Benimkisi daha fazla. Benimkisi kolay.
Şimdi
Ben eski uçak modelimi yapıyorum. Bunu biliyorsun kanka sen.
kanka o ne?
Hani okulda yapmıştım ya. Böyle.
Dün mü?
Hayır, okulda yapmıştım. Hani bugün. Yapmıştım ya okulda.
Ha o.
Hı hı, o.
Seninki bitiyor mu?
Evet.
Benim, benimki çok var.
Batmak üzere.
Burayı bayağı bir inceltmem lazım çünkü burası kanadı.
Şuraya keselim. Şuraya koyalım şunun parçasını.
Burası benim yerim. Ah. Evet.
Metehan burada interneti var mı?
Var.
Wi-Fi. Şöyle bağlayabiliyor musun şifresini bilirsen?
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlarından çok mesaj geliyor da.
Ben bilmiyorum.
Dur bakayım bir dakika.
Babam biliyordur.
Dur
Ona sorabiliriz. Evet.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan telefon olmadı.
Hiç konuşmadık. Birazcık da konuşalım.
Biraz konuşamadık dikkatten.
Ne yapayım? Ne?
Abim de ne yapayım ne yapayım babim.
Allah Allah.
Deyip duruyor.
Ne ya?
Benimkisi bitiyor.
Ya ben şurası kanadını şey yapamıyorum ya.
Ne ya? Ne olmuş bu?
Kanadını küçültemiyorum. Kuyruğunu küçültemiyorum.
Benimkisi daha var.
Ay.
Yani bitiriyorum. Az kaldı.
Ya.
Benimkisi çok ama çok ama çok ama çok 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 az kaldı.
Az kaldı.
Evet.
He, anladım taktiği. Üstüne yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, sonunda zor kısmını bitirdim.
Ne yap?
Şimdi benim yapıştırma kısmına denk geldi.
Ne yapayım? Ne yapıyorsunuz siz?
Ali abi ne yapıyor?
Uçak mı yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Niye video çekiyorsun?
Niye?
Konuğumuz var arkada.
Ali Genek.
Niye video çekiyorsunuz?
Çekisimiz var abi.
YouTube'a mı atacaksınız?
Evet. Ne var yani, atamaz mıyız?
Sorular soruyor arkada, kusura bakmayın.
Tamam atarsın. Arkadaşsın.
E, benim uçağım bitti.
Tamam da
Benimki de bitti.
YouTube'da at.
Efsanevi. <laughs>
Atarsanız tutmaz mesela. İzlenmez.
Şimdi uçuracağız.
Çünkü videoyu çok uzun tutun.
İki dakikalık bir şey olsaydı belki.
Hadi şimdi uçurmaya geçelim.
Hadi arkadaşlar.
Ne yapayım?
Evet.
Ne yapayım?
Gidiyoruz.
İlk önce Aras uçuracak.
Gidiyoruz, gidiyoruz. İlk önce Metehan. Metehan.
İlk ön o zaman kamerayı tut sen.
İlk önce büyükler.
Şöyle.
Ya arasın.
Bence kanka şuraya yerleştirelim bak.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk Aras yapacak.
Şöyle yerleştirelim.
Ne yapayım?
Metehan yapacak.
Aras sen yap.
Sen yap.
Aras yapar mısın?
Sen yap.
<laughs> Tamam.
Ne yapayım?
Sen yap.
Hadi. İlk ben atıyorum.
Evet. <laughs> Arkadaşlar
Uçağımı görüyorsunuz.
Ne yapayım?
sanırım.
Baştan söylüyorum.
Görünüşüne bakmayın. Uçuşuna bakın.
He.
Oo!
O nereye gitti?
Arkadaşlar bakın şurada şurada.
Mesafeye gel. Bir dakika, bu değil.
Sıra bende. Hadi bakayım.
Terlik koyacağım. Dedim arkadaşlar, görünüşe bakmayın, uçağa bakın.
Sıra bende. Sıra bende. Görünüşe bakın, uçağa bakmayın.
Hadi at.
Ne yapayım?
Oo, hadi be.
Aman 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 çit çit aman aman.
Air süspansiyon. Neyse.
Arkadaşlar şu mesafeye bak ya.
Ben kazandım.
Ya şu mesafeye bak ya. Benimki burası, Aras'ınkine bak. Mesafeye bak ya. Tekrar uçuracağız, gel.
Mesafeye bak.
Bir daha uçuracağız.
Mesafeye gel aga, mesafeye.
Bu sefer bu sefer sen uçuracaksın, bana ne?
Ne yapayım?
Uçur. Tamam.
Ne yapayım?
Öne çıkmadı mı?
Ver ben buradan attım.
Air süspansiyon ya.
Ay bak. Ay.
Ne geçti? Bak arkadaşlar kapıya kadar geldi benimki. Aras'ınki ta şuraya falan geldi.
Şans, şansa geldi abi.
He. Yetenek yetenek. Evet arkadaşlar, şimdi son uçuruşumuzu yapacağız.
Akşama yedim.
Aras uçur. Taş kağıt makas yapacağız bu uçuruş.
Bu sefer bu sefer sen yap kanka.
Ne yapayım?
Şimdi ben yaptım, şimdi sen.
Ya!
Ne yapayım?
Atıyorum arkadaşlar.
Yap.
Ne yapayım?
Oo, geçme imkanı yok.
Ama sen buradan yaptın.
Hayır, şöyle yaptım bak. Ayağımı uzat, ayağımızı uzat, uzatabiliyoruz değil mi? Şöyle, ben böyle yaptım.
Hı.
Oha! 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 Oha!
Geçtim, geçtim.
Nasıl geçti?
Baksana. Şuradaki bir parmak mesafeyle geçtim.
Mesafeye bak ya.
Bir parmak mesafeyle.
Bir par parmak bile değil ya.
Kanka şuna bak, ucuna bak.
Abi ucuna bakar mısın?
Uçak gel.
Kapıyı açtı uçak bildiğin. Hayda, şaşırdım kaldım ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.